Sizce teknolojik inovasyonlar güvenlik açıklarını nasıl tetikler?
Teknolojik açıklık, gelişmelerdeki açıklık nedir? Yeni uygulamalar olduğu için her zaman bir zafiyet barındırır. Bunlar uygulamaya alınmadan önce mutlaka siber güvenlik testleri yaptırılması gerekir. Bizim firmamızın nedeni de hani bu konuya yatırım yapmamızın en önemli nedeni de bu. Bu teknolojik gelişmeler işletmelere maksimum faydası olabilmesi için içerisinde zafiyet barındırmaması gerekiyor. Bu açıdan son derece önemli. Bu teknolojik gelişmenin nimetinden faydalanmadan önce mutlaka siber güvenlik tarafına özellikle dikkat edilmesi gerekiyor. Aksi takdirde teknolojik yenilik teknolojik yıkama sebep olabilir. Buna özellikle önem verilmesi gerekiyor.